YouTuber Otober Selami'nin yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Efsane bir Roblox videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Garten of Banban'de saklambaç oynuyoruz. Biliyorsunuz Selamcık buna bayılıyor. Oyuncular tabii ki ebe olsun. Bir önceki videomuzu çok beğenmişsiniz, Garten of Banban saklambaç videosunu. Ama ve lakin orada ben ebe olarak çok iş yapamamıştım. Ama şimdi ebe olursam güzel iş yapacağım. Selami pisi pisi arayan. Ebe oldum. Harbiden ebe oldum. Ee, yeni ben karakterleri nasıl alacağım? Ne kadar? Kaç Robux? Ee, aa, alamıyorum. Love Selin alamıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olsun. Ben ben olarak saldıracağız ve şu an aşırı mutluyum. Ben oyuna girdiğim anda ebe oldum. Yani bu kadar şans olacağım bilmiyordum. Prop oyunu arkadaşlar. Ee, insanlar böyle işte şey çöp oluyor, başka bir şey oluyor. Biz de onları yakalamaya çalışıyoruz. Bu arada videoya bin like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. bin like attıysan, kanala abone olduysan, gerçi herkes bir like atabiliyor ama hepiniz toplamda bin like oluyor. Ve kanala abone olduysan yorumuna like gelecek Selamcıktan. Aha aha, yakala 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 yakala. Ya bak işte bende böyle bir problem var. Tıklayamıyorum nedense insanlara. Yakalayamıyorum. Aa evet. Aha. Aa yakaladım. Vallahi yakaladım birini. Aha. Şöyle Dedektif Selami olarak izlersem, bakıyorum etrafa da bakacağım ki hareket eden var mı? Hiçbiri hareket etmiyor. Allah Allah. Hiçbiriniz eve değil misiniz? Şey değil misiniz? İnsan değil misiniz? Ya illaki birileri insandır yani. İnsanlardır. Hadi be. Allah Allah. Olaya bak sen. Nasıl ya, hepsini gezdim. Aha, burada bir Stinger Flynn abimiz var. Abi hepsine tıklıyorum, hiçbiri olmuyor. Allah Allah. Bu olabilir mi? Vallahi bu oyun benim kafamı tırlatıyor biraz ya. Bakayım şöyle. Aha, kutu hareket etti. Kutu hareket ediyor. Kutu, çöp kovası, sandalye, bardak hareket etti. Aha, aha, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya abicim, gel buraya, gel buraya. Aa, yakalayamadım. Ama bu insan, niye yakalayamıyorum? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ben niye yakalayamıyorum bir şeyleri, birilerini ya. Ya görüyorum, kovalıyorum, yakalanmıyor. Allah'ım. Şu dünyada ebe olmak ne kadar zor ya.
Asla yakalayamıyorsun kimseyi. Gel buraya, gel buraya. Aha, aha yakaladım. Za ağla. Eğer benden böyle kaçmaya çalışırsanız çok feci bir şekilde yakalanırsınız. Var mı burada başka? Biraz da içerilere bakalım. Aha, şurada bir kutu var. Hareket eden kutu gördüm. Aa, buymuş, yumurtaymış. İnsanlarmış. E niye yakalayamıyorum? Hadi ya. Ya gözlerimle gördüm yumurtanın hareket ettiğini. Neyse gideyim mi? Belki burada başka birileri de vardır. Allah! Ya o burada çok sıkıntı aşağı düşmek. Aşağı düşünce geri yukarı çıkılmıyor. Allah'ım ya Rabbim ya, aşağı düştüm aga be. Az önceki ebe olduğum oyunu asla sorgulamayın arkadaşlar. Beceremedim ebeliği. Onun için kendimi suçlu olmaya terfi ettim. Kaçan olacağım, kaçan olacağım. Ebe olmak ne kadar zormuş ya. Bot olsun abi ebe, bot olsun ya. Yani şu oyundaki ebe kadar zor bir ebe görmedim ben. Oh, ebe bot oldu. Şimdi ben bardak olayım. Gerçi ebe bot olursa belki bizi hemen bulur ha. Bot olması da sıkıntı olabilir biraz. Bilgisayar oldum. Kompüter olup şurada saklanabilirim. Ya da bir saniye, şurada çok mantıklı bir hareket var. Bilgisayar olup şuraya gidersem. Bak şurada bilgisayar olmak çok mantıklı. Gerçi ben ebeyi de izlemek istiyorum. Burada duracağım. Bakalım ebe ne zaman geliyor? Ha, yirmi dört dakika yirmi saniye kalınca ebe geliyor. Ve dört dakika önce ebeden rush yapıp kaçmamız gerekiyor. Ebe uyandı. Allah, ebe herkesi yemeye başlıyor. Allah, ebeye bak sen. Of. Ya bak takır takır yiyor. Ben hiç böyle yapamıyorum ya. Allah, e ebe düştü. Ebeye yazık oldu. Hop hop hopa. Ya ebe bilgisayar olunca roket gibi geliyor. Merak ediyorum içeri, içeride ne var? Allah. Ya hemen yiyemezsin abi, imkanı yok yani. Sadece bilgisayar olduğu için böyle oldu yani, çok net. Bu sefer kaçacağım. Vallahi bıktım ya, vallahi bıktım. Artık bir kaçış gerçekleştirmek istiyorum. Bu kadar zor olmamalı. Bir insan olsun ya şey. Eve.
Allah, oha, arkasından zor, zor da olsa geçebiliyorum. Aa, acaba arkasında durabilir miyim? Arkasında durup daha büyük bir şeye dönüşsem acaba? Neyse, ben neyi zorluyorum ya? Yumurta alayım burada. Allah, olamadım. Ebe uyandı. Ebe iki tane. Çok e, ebenin biri öldü. Ne oluyor be? Abi bunlar bot ya. Bot çok tehlikeli abi ya. Allah aşkına kaçıyorum ben ya. Allah, Jumbo'ya bak, etrafı dağıtıyor. Nasıl çıldırmış bir şeydi. Opila ağla. Ağlama Opila. Aa. Azıcık erkek ol. Allah geliyor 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 geliyor. Çok fena geliyor, çok fena geliyor. Hop. Efsane atladım yani, efsane bir atlayış gerçekleştirdim. İnşallah aradan düşmem. Allah, Jumbo aşağı düşmüş. Ağla Jumbo. Lölölölölölö. Şimdi geriye Opila'mız kaldı. Opila kardeş. Opila da hareket etmiyor. Opila'ya da yazık olmuş. Aga be. Opila'yı nasıl bilirdiniz? Opila selamünaleyküm. Aa! Arkamdan geçtim be. Bu saklambaç beni çıldırtıyor arkadaşlar. Saklambaç videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çıldırmak üzereyim.